Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size HES kodu nedir, nasıl alınır? Bugün Sağlık Bakanımızın yaptığı açıklamada HES kodundan bahsedildi. HES kodu nedir, ne işe yarar ve nasıl alınır? Ondan bahsedeceğim. Öncelikle Play Store ya da App Store'a girdiğimizde Hayat Eve Sığar yazdığımızda gördüğünüz gibi Sağlık Bakanlığı ibareli Hayat Eve Sığar uygulaması karşımıza çıkıyor. Bu uygulamayı kurup yüklediğinizde gördüğünüz gibi böyle bir ekranla karşılaşıyorsunuz. Öncelikle şunu söyleyeyim, ben önceden kayıt olduğum için şu anda kayıt ekranı çıkmadı. Normal şartlarda telefon numaranızı isteyecek ve telefonunuza gelen kod ile doğrudan kayıt sağlayacaksınız. HES nedir? HES neyin kısaltması? Öncelikle ondan bahsedeyim. Hayat Eve Sığar. Yani bu uygulama üstte görüyorsunuz ismini. Hayat Eve Sığar'ın kısaltılmıştır. HES koduyla neler yapabileceğiz? Öncelikle HES kodu risksiz olduğumuzu, hastayla temaslı ya da temassız olduğumuzu veya olmadığımızı bu uygulama aracılığıyla göstermeyi sağlayacak bir kod. Bu kod en başta şehirler arası uçak, tren ya da karayoluyla ulaşım sağlarken işimize yarayacak bizim bir nevi serbest geçiş kodumuz olacak. Bu kod nasıl alınır? Gördüğünüz gibi bu ekran karşımıza çıktıktan sonra burada gördüğünüz HES kod işlemlerine tıklıyoruz. HES koduna yeni kod ekle deyip isterseniz herhangi bir tarih seçebilirsiniz. Mesela atıyorum ben bugünün yarının tarihini seçiyorum. Saat istiyor. Şu saat diyelim. Bu saate kadar geçerli olacak bir kod belirlemek istiyorum. Kodunuza bir isim verebilirsiniz. Deneme diyelim biz. Deneme diyelim kod ismine. Devam diyelim. İşte karşımıza gelen kod. Bu kod bizim örneğin uçağa bineceğiz. Uçağa bineceğimiz sırada görevlinin bu kodu sorguladığında bizim riskli ya da risksiz olduğumuz ortaya çıkacak ve bu sayede serbest dolaşım iznine, serbest ulaşım iznine sahip olmuş olacağız. Bakanın açıklamaları bu yöndeydi. Bu kişiye özel bir koddur. Atıyorum şu an bu kodu ben gördüğünüz kodu herhangi bir şekilde kapatmıyorum. Neden kapatmıyorum? Çünkü bu kod sadece 14 saat geçerli. Bakın görüyorsunuz süreyi ben belirledim. Bu kodu yenilediğim zaman veya kodu silebiliyorum zaten. Bu kodu yenilediğim zaman şu an ekranda gördüğünüz kod geçerliliğini yitirecek. Yani bir nevi kare kod gibi düşünebilirsiniz. Kişiye özeldir. TC kimlik numarası gibi istediğiniz kadar üretebiliyorsunuz. Şu an yapılan açıklama bu yönde. Siz de bu videoyu izlediyseniz, beğendiyseniz, kod nasıl alınır öğrendiyseniz videomu beğenerek kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Hoşça kalın.